Evet sayın seyirciler, günün içinden diğer gelişmelerle devam ediyor. Anne karnında işitme engelli olduğu anlaşılan bebek takibe alınacak. Binlerce engelli kamuda işe alınacak. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin engellilere yönelik projeleri açıkladı.
Hükümet yeni dönem engelli politikasını açıkladı. sekiz buçuk milyon engelliye sevindirici haberi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin verdi.
Böylece özürlü çalıştırmak için mazeret üreten, özürlü çalıştırmamak için e, mücadele eden kurum ve kuruluşlarla e, biz de mücadele etmeye devam edeceğiz.
Engelliler kamuda istihdam edilecek. K P S S benzeri özürlü memur seçme sınavı yapılacak.
Yani artık e, o temel eğitim, ilköğretim, orta öğretim, lisans ve ön lisans olan gruplar kendi içinde sınava girdirilecek. Ayrıca bu e, özürlü grup dediğimiz bedensel özürlüler kendi içerisinde, işitme engelliler kendi içerisinde, görme özürlüler kendi içerisinde e, sınava tabi tutulacak.
Yapılan bu sınavın sonuçları iki yıl geçerli olacak. Kontenjana göre alınan puanla atama yapılacak. İlköğretim mezunu engellilerse sınavsız alınacak. Alımlarda yaş sınırı olmayacak.
Çalışmak ister miydiniz?
Çok idealim, çok istediğim bir şey. Hayatım boyunca en çok istediğim bir şey.
Özürlüyüm ve çalışmak istiyorum.
Bakanlık anne karnında işitme engelli olduğu tespit edilen bebekleri de takibe alacak. Ailelere doğumdan itibaren her aşamada destek sağlanacak. İşitme engelliler için eğitmen sayısı artırılacak.
Yaklaşık beş, biz burada bir bilim kurulu oluşturduk.
İşaret dili tercümanları için yeni çalışma yapılacak.
Bilim, özellikle biz iki bin on bir yılı sonuna kadar yedi yüz elli kişinin işaret dili eğitiminin tamamlaması ve yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından sertifika sağlanması konusunda da önemli bir çalışmayı tamamlamış olduk.
Projelerin yeni yılla birlikte hayata geçirilmesi planlanıyor.